Herkese merhaba arkadaşlar. Bu yaz Tofaş Basketbol'un İzmir'deki şut geliştirme kampına katıldım. Onun valiz hazırlama videosunu daha önce çekmiştim. İzlemeyenler tekrar izleyebilirler. Linkini yukarıya ekliyorum. Harika bir basketbol kampı oldu. Tofaş'ın koçları ve takım oyuncularıyla çalışmak inanılmaz zevkliydi. Koçların isim listesini yan tarafta görebilirsiniz. Oraya başka illerden gelen tofaş basketbol ekipleri de vardı. Sabah erken saatlerde kalktık ve Diyarbakır Havalimanı'nın yolunu tuttuk. İstikamet İzmir. Bu arada çok heyecanlıyım. İlk defa tek başıma uçağa bineceğim. Daha önce ailemle binmiştim. Evet, önce X-ray güvenliğinden geçtik. Bütün çantaları kutulara koyduk. Kardeşim burada kutuları iteleyerek cihazdan geçmesine yardımcı oldu. Şimdi check-in yapmak için Sun Express'in önünde beklemekteyiz. Sırada beklerken arkadaşlarımızla biraz şakalaşıyoruz. Çünkü bu süreç biraz sıkıcı. Valizlerimizi gönderdik, biletlerimizi aldık. Şimdi toplu halde uçağa binmeye geldim. Annem burada biraz duygulanıyor. İlk defa onlarsız bir yere gidiyorum. Rahat ol anne, ben hallederim biliyorsun.
Semih görüşürüz tatlım.
Şimdi el bagajlarımızı ikinci bir X-ray güvenliğinden daha geçiriyoruz. Arkadaşlarım biraz hızlı olursa ben de elimdeki kutuyu düşürmeden yürüyen bantlara koyabileceğim. Evet, tüm işlemler tamam. yüz dört numaralı kapı önünde uçağa binmek için bekliyoruz. Orada toplu halde sırada bekleyen bizleriz. Ve uçağa bindik. Şu uçağın kalkış sesine hastayım. Güle güle Diyarbakır, İzmir'e inince görüşürüz.
Şu anda valizler geliyor. Bu kimin? Sahibi alır. Evet, bu da bir valiz videosu.
İzmir'e indik. Hemen otelimize yerleştik ve ayağımızın tozuyla antrenmanlara başladık. Antrenmandan sonra serinleme ve eğlenme zamanı gelmişti. Havuzda hopladık, zıpladık, şakalaştık ve bolca eğlendik. Bunu sesimizden de anlayabilirsiniz. Her gün antrenmanlardan sonra Tofaş'ın koçları böyle yarışmalar da düzenliyordu. Ama en eğlencelisi de otelin bahçesine kurulmuş olan rodeo boğasıydı. Ece koç beni indirmek için ikna etmeye çalıştı ama başarılı olamadı. En uzun süre boğa üstünde kalan bendim. Epey mücadele ettim.
Nasılsın Semih? Ah, in, inmek ister misin? İndireyim mi?
Günlük değişik aktivite yapıyorduk. Masa tenisi oynama, PlayStation oynama gibi. Her akşam ise bahçede vur patlasın, çal oynasın eğleniyorduk. Bazen halay çekiyorduk, bazen karşılıklı böyle oynuyorduk. Oynayan tek biz değildik. Tofaş'ın A takım oyuncuları ve koçlarımız da bizimle birlikte oynuyordu. Güzel bir anı oldu. Şimdi görsellerimize geçelim. Çok güzel arkadaşlar edindik. Farklı illerden gelen sporcularla tanıştık. Kendimizi geliştirdik. Tofaş takım oyuncularından imzalar aldık. Formalarımızı imzalattık. Katılım belgelerimizi ve madalyalarımızı da alarak toplu hatıra fotoğrafı çekimiyle İzmir Şut Geliştirme kampımızı bitirmiş olduk. Bundan sonra kış kampı Antalya Kremlin Palace'da olacak arkadaşlar. Takipte kalın. Onun da videosu çok yakında yüklenecek. Beğeni yapmayı ve abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Hoşça kalın.